İyi bir takıma karşı iyi bir mücadele edeceğimizi düşünüyorum. Ee, inşallah öncelikli olarak maçı kazanıp ondan sonra da Yunanistan'a avantajlı bir skorla gitmek istiyoruz. Orada da e, en iyi mücadelemizi sergileyerek bu turu geçip adımızı son on altıya yazdırmak istiyoruz.
Ee, Atina gerçekten kötü bir takım değil. Hani bizim aslında düzeyimize de değil. Ama e, tabii hiçbir maç oynanmadan kazanılmaz. Biz e, bütün çalışmalarımızı yaptık, yapıyoruz da halen yapıyoruz. E, hafta sonu pazar günü saat beşte maçımız. Bütün Bursa halkını bekliyoruz öncelikle. Bu ilk e, Avrupa maçımızda galibiyetle, yani farklı bir galibiyetle ayrılmak istiyoruz.
I think they will have a lot of people uh, supporting them. Uh, maybe they will gonna be a little bit hostile. We don't know. Um, we have to be ready mentally first. And well, if we stick to our plan, I think we won't have a problem. But we should be ready for what we may find there.
Evet, yani Yunanistan e, ikinci maç benim evim. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Müsabakada kesinlikle çok ciddi anlamda bir fan taraftar grubu olacaktır. Buna inanıyorum. Kafa olarak buna hazır olmamız lazım takım halinde. Oradaki mücadelede de e, yani biz e, bunu çok oradaki taraftar grubu veya onun etkisinde kalmadan kafa olarak hazır olup bunun bilincinde olup ona göre orada da oynamamız gerektiğini düşünüyorum.